Atıyorum karşıdan karşıya geçiyorsunuz. Bir de topluluk halinde geçiyorsun. Rahatsız olduğun bir şeyden kornaya mı basıyorsun anlamadım. Vallahi alır o kemeri kafanda parçalarım seninle. Bileğinizi hafifçe çevirerek kanal değiştirmek mümkünmüş. Harry Potter tutkunlarının dikkatine. Asa kumandanız kapınıza kadar geldi. İki çevirin, kanalınızı değiştirin. Çok mu sıkıldınız? Çevirin, değiştirin. Çocuk zaten 9 ay boyunca anasının karnında durmuş, çıkmış. Yine hala anasının karnında duruyor. Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine egzotik, transformatik, full otomatik, süpersonik, travmatik, röpteşambır bir videoyla neredeyim? İşte buradayım. Peki bugün ne yapıyoruz? Gerçekte var olmaması gereken eşyaları inceleyeceğiz arkadaşlar. Bunlar ne gereksiz, bu ne saçma şeyler dediğimiz eşyaları inceleyeceğiz. Bakalım bugün hayat bizi ne kadar şaşırtacak. O zaman her şey hazırsa... Hayır, hazır değil, biliyorum. Like'lar atıldı mı? Evet. Yorumlar atıldı mı? Evet. Kanala abone olundu mu? Sormam ayıp. Bütün ulvi görevler yapıldıktan sonra ne yapıyoruz? Videomuza başlıyoruz. Ay yazık. Bak tırnağın içine karıncayı hapsetmişler. Böyle şey olmaz olsun. Neden yani tırnağınızın içine her şey bitti. Neden hayvanı hapsediyorsunuz oraya ya? Karınca bir de çok günah, ayrı bir günah. Küçücük hayvan ne zararı var? Gelmişsiniz tırnağınıza iliştiriyorsunuz. Hiç mi rahatsız etmeyecek ya? Oldu da gözünüz kaşındı. O anda o karınca bir yolunu buldu, çıktı, gözünden içeri girdi. O var ya intikamını alır, gözünü yer o gazla. Küçücük yere sıkıştırdın diye. Yazık, günah ya. Niye buluyorsunuz böyle bir şeyi? Hayvanların hiç mi hali hatırı yok gözünüzde? Bunlar neden hayvanlara bunları yaşatıyorlar? Vallahi oturup şimdi karıncalar için ağlayacağım ya. Sordunuz mu hiç o karıncaya o küçücük yerde ömrünü geçirmek istiyor mu diye? Hayır, sormadınız. Sorsanız kabul etmez zaten. Yine üzülüyorum. Bugün çok tatlıydım. Keyfim çok yerindeydi. Al yine üzülecek bir şey buldum. Karıncaların suçu ne? Bu alet kas yapmaya yarıyormuş. Daha doğrusu kas yapmaktan daha ziyade hani baklava gibi gözükmesini, vücudunuzun adeleli gözükmesini sağlıyormuş. Oturduğunuz yerden vücudunuzu bu aparat sayesinde adeleli hale getirebiliyormuşsunuz. Aslında üşengeç insanlar için mükemmel bir yöntem. Bak ne yalan söyleyeyim. Ben şimdi spor yapmaya üşeniyorum. Böyle bir şey görsem alırım. Yalan yok, vallahi alırım. Hoşuma gider yani. Şurada bir iki tane baklavam falan olsa hoş olmaz mı? Olur. Benim bir de vücut yapım çok müsait böyle şeylere. Hemen şekle şemale girer. Yani şaka maka madafaka bu işe yarıyor mu bilmiyorum ama işe yarıyorsa ne ala. Hani atıyorum iş yerindesin, çalışıyorsun ofiste. Spor yapman gerekiyor ama iş yerindesin, ofiste çalışıyorsun. İçine bunu giy, akşamına baklavalarım var. Mükemmel bir durum. Ay her şeyin sahtekarlığı çıktı ya. Üşengeçlikten artık insanlar icat üzerine icat çıkarıyorlar ya. Aslında benim işime gelir diyorum, ben çok üşengeç bir insanım. Bu bozuk para çantasıymış. Adamın ağzı şeklinde bir bozuk para çantası. Yani bir garip bir şey bu arkadaşlar. Tövbe estağfurullah. Sanki evimde cinayet işliyorum. Adamın cesediyle falan uğraşıyorum. Çenesini almışım. Keyfi olarak cüzdan yapmışım. Öyle de bir gerçekçi duruyor. Hiç hoş bir durum değil yani bu. Sakalına kadar falan yapmış ya. Düşünsene büfeye giriyorsun. Sakız alacağım, bir şey alacağım. Cüzdanı çıkarıyorsun. Ben var ya büfe sahibi olsam bakışım böyle olur. Elinde bir erkek ağzı var. Sanki tutmuş eski sevgilisini çenesine almış götürmüş. Çok gerçekçi olmuş. Gerekli bir şey mi? Hayır değil. Bir de hoş mu yani, dışarıdasın, cüzdanını çıkarıyorsun, elin adamın ağzında. Adama sorarlar amacın ne diye. Yani şöyle bir emzik olabilir mi Allah aşkına? Yani yazık günah değilmiş çocuğa. Bütün sevimliliği gitmiş. Şu tipe bak. Ya kurban olsunlar <laughs> sana. İnsan böyle 10 saniye baktığında 10 saniyeden sonra siniri bozuluyor yani. İstemsiz bir şekilde gülmeye başlıyor. Ne çirkin ya. Ay üretilen en çirkin. Benim bir bebeğim olsa şöyle bir emzik alır mıyım? Sırf 2 dakika güleyim diye alırım. Ne yalan söyleyeyim, alırım yani. Böyle böyle zengin oluyorlar işte bunları icat edenler. Hayır, gerekli olduğundan değil. En gereksiz şeyleri de bazen canımız isteyebiliyor. Bir de şunlara bak, dişlerini falan da yapmışlar. Ya kurban olsunlar sana Tosun Paşam ya. Bıyıklı yapmışlar. Ay senin o cibiliyetini yerim ya. Şunun tatlılığına bak, yanaklarına bak, iri yanaklarına. Bebek de çok müsaitmiş yani. Kıraathanede 101 çeviriyor sanki. Tipe bak ya. Fotoğraf çekmiş. Sen kimin fotoğrafını çekiyorsun der gibi adamın suratına bakıyor. Çok isabetli bir seçim olmuş bu emzik onun için. Asabi bakıyor biraz. Parmak külah. Ha. Ha böyle bandırma huyunuzu bununla giderin diyor. Onu da yalıyorsun zaten. Ağzına değiyor. Ne anladım bu işten? Parmağımla yaparım daha iyi. Benim ellerim her daim temiz. Ne kadar gereksiz şeyler var ya. Vallahi bak buna para veren insanlar da var ya. Her malın alıcısı var. Bunu her zaman söylerim. Bel kornası mı? Ay inanamıyorum. Bu arabalarda araba kornası var ya. Bir de yayalar için korna vermişler. Bel kornası. Basıyorsun ı diye korna sesi çıkartıyor. Karşıdan karşıya geçen. Lan bir insan bunu niye alsın da taksın ya? Şunun çirkinliğine bak. Yani araba geçiyor, basıyorsun burana diye bir ses çıkıyor. Atıyorum karşıdan karşıya geçiyorsunuz. Bir de topluluk halinde geçiyorsun. Rahatsız olduğun bir şeyden kornaya mı basıyorsun anlamadım. Diğer yayaları ürkütmesin. Beni ürkütür. Vallahi alır o kemeri kafanda parçalarım seninle. Gerçekten gereksizlik üzerine gereksizlik ya. Düşünmüşler, yapmışlar bir de bunu. Piyasaya sürmüşler ya.
Bu da arkadaşlar hazır kırılmış yumurta. Hani yumurta kıramayanlar için müthiş bir çözüm. Çünkü bakın mesela ben yumurta kırmayı dahi bilmiyorum. Yumurta kırmayı bile bilmeyen kızlarımıza mükemmel çözüm. Hazır kırılmış yumurta. Pıt diye açıyorsunuz, yumurta kendiliğinden dökülüyor. Siz zahmet etmeyin. Biz sizin için kırdık. Kırılmış yumurta. İki tavuklara saygınız olsun. Çektikleri cefayı hepimiz biliyoruz. Kanguruymuş arkadaşlar. Hani böyle normalde bebeklerinizi takarsınız ya önünüze ya da evcil hayvanlarınızı falan. Bu da böyle bir kanguruymuş. Bu çocuk sanki hala anne karnındaymış. Anne karnından daha çıkmadan bizi izliyormuş gibi duruyor. Tövbe estağfurullah, biraz korkutucu duruyor bu yani. Hani sevimli durmuyor. Tipe bak. Hani çıkmadım çıkacağım. Gözüm üzerinizde der gibi önde bebek var diye algılayıp kamufle olmuş çocuk orada. Çocuk hareket edemeyecek mi içinde böyle bir kafası çıkmış. Ben var ya bana afakanlar basar. Bu çocuklar konuşamıyor falan filan diye. Yani yapmayın şöyle şekilden şekile sokmayın ya. Yazık günah. Şu tipe bak. Çocuk zaten 9 ay boyunca anasının karnında durmuş, çıkmış. Yine hala anasının karnında duruyor. Bu da balık gezdiriciymiş arkadaşlar. Şimdi kedi köpek gezdirirken tasma falan filan balık gezdirici diye bir şey icat etmişler. Neden abi? Ben balığımı niye gezdireyim ya? Zaten birkaç saniyeye kala beni bile hatırlamıyor ya. Gördüğü yeri nasıl hatırlayacak? Hayvanın mekanı su altı. Sen niye dışarıyı gösteriyorsun? Ne gerek var yani? Götür onu bir gemi turuna çık. Sok bunu suyun içine. Hayvan kendini bir tabiatında hissetsin. Dışarı köprü möprü sahil falan gezdirmek ne demek ya? Yazık günah, cibiliyetsiz bir şekilde duruyor. O da ne olduğunu anlamıyor. Kendini bile bilmiyor. Hayvanın kendine hayrı yok. Bir de gezdiriyorlar ya. Aşırı mantıklı. Sihirli değnek şeklinde kumandaymış bu. Bileğinizi hafifçe çevirerek kanal değiştirmek mümkünmüş. Harry Potter tutkunlarının dikkatine. Asa kumandanız kapınıza kadar geldi. İki çevirin, kanalınızı değiştirin. Çok mu sıkıldınız? Çevirin, değiştirin. Ay olsa olur mu? Vallahi olur. Ne yalan söyleyeyim. İki dalga geçerim böyle. Bak şimdi kanalınızı değiştiririm falan diye. İki artistik yaparım. Değişik ürünler. Bak bu güzel. Hani gerekli mi? Hayır değil. Yine gerekli değil. Alır mıyım ama alırım. Dokunmatik ekran eldiveni. Aa bak bu çok mantıklı. Vallahi bak kış aylarında o dışarıda hele ki bir yerden su damlıyorsa anam yapamıyorsun ya. Elin her tarafın su oluyor. Hiçbir şey yapamıyorsun o telefonda. Bu çok mantıklı bir şey. Gerçi bunu büyük ihtimal standart falan yapmışlardır. Benim elime yine büyük gelir. Bu cihaz arkadaşlar yüzeyler üzerinde toplanan bütün tozu kiri hızlı bir şekilde çekebiliyormuş. Azalan mesela çöp poşetini bildiriyor. Çöp boşaltma amaçlı uyarılar veriyor falan. Bu yine bana göre çok akıllı bir şey değil. Bana ne etrafı süpürmesinden. O çöp doluyorsa gitsin kendisini çöp kutusuna boşaltsın. Efendi gibi evine geri dönsün. Ben buna derim mesela akıllı çöp kutusu diye. Gelip yok yerdeki tozu, Anam sen zahmet etme, ben süpürgeyle çekerim onu zaten. Yemin ediyorum bu çöp dökme olayı beni çok geriyor ya. Hiç hoşlanmadığım bir dava bu. O uyarıyı verene kadar bana hiç söylenme. Git kendin çöp kutusuna. Haksız mıyım? Haklıyım. Ben zaten bu sisteme çok karşıyım. Çamaşır makinesi çamaşır yıkıyor değil mi? Kendi kendine kurulan, ütülen, askıya asıl. Beni yorma. Ben sana o kadar para veriyorum ama yine ben uğraşıyorum hepsiyle. Benim dediğim gibi bir sistem çıkmadığı takdirde ben bunlara akıllı makıllı demem. Her güzel şeyin bir sonu vardır. Bu videonun da sonuna geldik arkadaşlar. Videoyu beğenmeyi, yorum atmayı ve kanalıma abone olmayı sakın unutmuyoruz. Hepinizi çok seviyorum. Diğer videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.